Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile yine sizlerle birlikteyiz. Gelen haberlere göre yapımcılar da gerçek hayatta sevgili olan Erçel ve Bursin çiftinin bu güzel ilişkisini bir proje ile taçlandırmak istemiş. İddiaya göre çifte sürpriz bir teklif geldi. Çiftin arasındaki büyüleceğin Erçel Sinema ve ekranlarına taşımak isteyen yapımcılar Handa Yerçin ve Kiran Gürsün'e film teklifiyle gitti. Siz de yepyeni ve ilk haber durmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Hoşçakal arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz.